Pişt, pişt, prenses. Tavşan. Ah, gülüyor.
Mis gibi oldu benim kızım.
Çok güzel olmuş. Oh, şu gözlere bak. Canım benim, şuna bak ya.
Senin güzelliğine kurban olurum ben.
Nasıl da emiyor.
Kızım sen daha yeni emdin, karnın tok. Gel bakalım. Gel bakalım. Bak. Baban gelmiş kızım. Mis gibi oldu babası. Kucağına almak ister misin?
Ben Elif'in eşyalarını hazırlayayım. Birazdan çıkarız.
Birkaç eşya almaya geldim. Siz işinize bakın.
Biliyorum beni cezalandırmak için gelmiyorsun eve. Ama bak cefasını kızımız da çekiyor. Babasından mahrum kalıyor. Siz et tırnaksınız Yiğit. Birbirinizden ayrılamazsınız ki. Hem bak sen de neler yaptın kızın için. Bir an düşünmeden ölümü göze alıp kızının peşine düştün. Emir'i de küstürdün zaten kendine. Yapma artık böyle ne olur.
Ben bebeğin değilim.
Babanın peşindeydim. Ona hesap sormak için çok sebebim var.
Ben senin bu evden nasıl çıktığını gördüm. O öyle hiç babamın peşine düşme değildi. Sen can havliyle kızın için çıktın.
Ne yapacaktık? Bak, ben kendi meselemin yükünü hiç kimseye yüklemem.
Gitti mi? Hadi bakalım babaanne ziyareti. Gel. Fındığım. Gerçi annem bizi bile hatırlamıyor ama torun olduğunu anlamayacak. Olsun. Biz yine de görevimizi yapalım.
Boş ver. Yiğit de zaten bir kızı olduğunu anlamış değil henüz. Siz de bizim yüzümüzden konuşmaz oldunuz. Bu böyle olmaz Emir. Konuşmamız lazım.
Bırak Kübra. Bırak. Senin yüzünden değil ki. Anlamıyor musun hala?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.